Asperox, iki bin yirmi yılında çıkardığı yağ çözücü sarı güç ürünüyle piyasaya oldukça başarılı bir giriş yaptı. Banyo kategorisinde de birçok ürün olmasına rağmen banyodaki lekeler özelinde tüketicinin tüm beklentilerini karşılayan güçlü bir ürün yoktu. Pazardaki açığı değerlendirdik ve sarı gücün banyodaki yansıması Asperox Mavi Güç dünyaya geldi.
Asperox Mavi Güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç.
Asperox Mavi Güç.
Ürünümüz oldukça iddialıydı. Fakat önünde global markalar, private label ürünler ve evde kendi karışımlarını yapan tüketiciler vardı. Tüm bunlara meydan okumak yerine marka yüzümüz İlker Ayrık'la Mavi Gücün iddialarını test ederek kendimize meydan okuduk. Sonuçta ne mi oldu? Banyo temizleyici ve kireç çözücü kategorisinde pazar payımız yüzde altmış üç olurken kategori önceki yıla göre yüzde yüz on dört büyüdü. Hane penetrasyonumuz yüzde sekizden yüzde on üçe yükseldi. Mavi Güç sayesinde toplam kategori yüzde yüz altı oranında genişledi. E daha ne olsun? Kendimize meydan okumamız başarıyla tamamlandı. Asperox Mavi Güç pazarın dinamiklerini değiştirerek kendine güçlü bir yer edindi.